Çok kıymetli Muhtarlar Federasyon Başkanımız, çok kıymetli il başkanımız, değerli Muhtarlar Dernek Başkanlarımız, bütün ilçe dernek başkanlarımız ve çok kıymetli mesai arkadaşlarım, muhtarlarım ve Büyükşehir Belediye'mizdeki kıymetli mesai arkadaşlarım. Öncelikle Ramazan-ı Şerif'in bu son günlerine yaklaşırken iftar sofrasında bizleri buluşturan Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Yaptığımız ibadetleri Cenab-ı Allah kabul eylesin. Sorunun çözümü yaşandığı yerden üretilir. Yaşandığı yer neresidir? Mahalledir. Mahallenin temsilcisi kim? Kimi seçmiş mahalle? Muhtarı seçmiş. O nedenle biz muhtarlarımızla Ortahisar'dayken ya otuz beş ya otuz altı kez değil mi? Bir araya geldik. Ortahisar muhtarlarımız burada bir araya geldik. Onun için bu birliktelikleri, bu görüş alışverişini, bu istişare sürecini iyi yürütüp iyi yönetmemiz lazım. Çünkü sizler vatandaşın yirmi dört saat doğrudan muhatabısınız. Ve vatandaşımızın her sorununun muhatabıyız, değil mi? Yani vatandaşın ne sorunu olursa olsun önce muhtarımızı arıyor. Önce muhtara bir müracaat ediyor. O nedenle bu işbirliğimizi inşallah geliştireceğiz. İnşallah sizlerden toplantılarda aldığımız taleplerimizi önceliklendirdik. İlçe belediyelerimizle de beraber bir istişare süzgecinden geçirdik. Yine Allah nasip ederse işte bahar geliyor. Ramazan ayını tamamladık. Hızlı bir şekilde bir program dahilinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. yedi yüz on altı muhtarımız var. yedi yüz on altı mahallemiz var. Allah nasip ederse yedi yüz on altı mahallemize de dokunacağız. Çünkü bunun için hizmete talip olduk. Bunun için geldik. Ben ilçe ziyaretlerimde bunu da söyledim. Buradan da tekrar ediyorum bütün muhtarlarımız buradayken. Efendim, ekonomik zorluk var mı? Var. Ekonomik darlık var mı? Var. Sıkıntılarımız var. Ama biz bunları bir bahane olarak söylemeyeceğiz. Biz bahane üretme makamına değil, çözüm üretme makamına geldik. Değil mi? Onun için Onun için sabırlı olun. Adım adım mahallelerimizde, köylerimizde, mezarelerimizde, ana yayla yolları, bazı yaylalarımızda sözler verdik. Grup söz, grup yolları sözleri verdik. Zaten bir kısmına da başladık. Hayrat'ta, Vakfıkebir, Çarşıbaşı bir kısımda başladık. Araklı'da da inşallah bu sene aynı şekilde bu yollarımızı da inşallah yapacağız. Ve sizlerin orada mahcup olmanızın önüne geçeceğiz. Çünkü bu sözleri biz sizlerle beraber verdik. Seçim çalışmalarında beraber verdik. O sözlerin arkasındayız. Allah nasip ederse her birini de adım adım yerine getireceğiz. Tabii hem beton yol hem asfalt yol programımız var. Ama buradaki birçok muhtarımızdan gelen bir talep daha var. O da neydi? İçme suyu. Değil mi? Su konusunda. Bak Sürmene muhtarım hemen. Sürmene'de ben otuz yedi muhtarımızla toplantı yaptık. Bak Elif muhtarım hemen dosyasını vermiş. otuz yedi muhtarımızla hatırlıyorsunuz değil mi? Toplantı yaptık. otuz altı muhtarımızın TİSKİ ile ilgili talepleri vardı. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu konuda ciddi bir çalışma yürütüyoruz. İbrahim Kul, TİSKİ Genel Müdürümüz, hepinizin tanıdığı bir isimdir. Daha önce köy hizmetlerinden, İl Genel Sekreterliğinden tecrübeli bir mesai arkadaşımız. Şu anda Trabzon'da su kaynağı sıkıntımız da var. Sanki Trabzon'da derelerimiz var, işte suyu bol olan gibi değil. O nedenle sağ olsun Devlet Su İşleri Genel Müdürümüz Mehmet Akif Balta Bey'e ben buradan teşekkür ediyorum. O da bizim şehrimizin evladı. Kendisiyle görüştük. Hem Ankara'da görüştük, hem burada görüştük. Toplantılar yaptık. Ve üst kotlarda şu anda biz su biriktireceğiz. Yani göletler oluşturacağız. Çünkü eğer böyle giderse biz yakın zamanda daha çok su sıkıntısı yaşayabiliriz. Birincisi bu. Bunun çözümünü getirdik, geliştirdik. Ama bir konumuz daha var, o da bulanıklık sorunu var. Değil mi? Burada birçok muhtarımızın bana mesajlar geliyor. Su bulanıklığı konusunda da sıkıntıları var. Onlarla da ilgili projeler geliştirdik. Onları da inşallah hem İlbank'tan alacağımız desteklerimizle hem su kanalizasyon idaremiz kendi imkanlarımızla beraber su işini de çözeceğiz. Merak etmeyin. Bundan dolayı da endişeniz olmasın. Yani bir mahallede muhtarımızdan beklenen en temel hizmet birincisi su, değil mi? Ondan sonra da yol. Yani en temel işlerimiz bunlar. Altyapı işi. O işte bizim işimiz. Allah nasip ederse Hepiniz beni yakından tanıyorsunuz. yirmi üç senedir bu şehrin aktif siyasette olan bir kardeşiniz olarak köy köy, mahalle mahalle az çok biliyorum. O konuda e, çok şükür bir birikimimiz var. Sorunlara vakıfız. Allah nasip ederse el birliğiyle bu sorunları çözeceğiz. Çözebilecek gücümüz var. Burada imkanımız yetmedi, Ankara'ya gideceğiz. Çünkü bu işlerin asıl çözen iradesi muhtarlara demokrasinin temel taşı olduğunu hatırlatarak o sıfatı ve o, o statüyü tanıyan Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız. Onun destekleriyle, bakanlarımızın destekleriyle, milletvekillerimizin destekleriyle Cenab-ı Allah nasip etti, seçildik. Orada oturmak için seçilmedik, bu işleri yapmak için seçildik ve yapacağız Allah nasip etsin. Hep beraber el ele vereceğiz. İnşallah sizlerle bu güzel dönemimizi güzel bir mesai birlikteliği içerisinde geçireceğiz. Ve yaklaşan bayramımızı şimdiden kutluyorum, tebrik ediyorum. yedi yüz on altı mahallemize de sizlerle beraber güzel selamlar gönderiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bayramınız, bayramınız şimdiden mübarek olsun.
Şöyle çekin, şöyle.